Dondurma çekmeye gidiyoruz.
Aha.
Aha.
Demeyecektiniz. Umut Ünver de burada.
Ve neyse şöyle ki bence orada ama kadınlara şey yapıyorsunuz ya. Kadın sanatçılarımıza ters ışık, ters
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
açı çekmeyin ya. Hayır şimdi ben bir model olarak size söyleyeyim bu ışığın şeylerini. Herkes çekilsin burayı da söyleyeyim.
Ama biz de kaç yıldır duruyoruz. Yani ters ışık işte nereden çekince
Yani
Ama o da poz vermiyor.
açımızı biz ona göre ayarlıyoruz.
Tülin Hanım poz
şimdi bir dakika.
Orada poz vermiyorsunuz bize ama.
verse, kendi poz verse, vermiyor. Mecbur doğal olarak paparazzi bu değil mi ama?
Ama şimdi tam paparazzi bu da.
İzlettim az önce size. Orada siz nasıl poz veriyorsunuz? Bilmiyorsunuz ama.
Biz o ters ışığı nasıl yakalayalım düzeltelim?
Haberiniz yok.
Ya özellikle ters ışıktan çekiyorsunuz bunu yapmayın.
Özellikle yapmıyoruz.
Yok, onu yapmadık.
Hayır.
Bir dakika.
Lütfen.
Tamam, buradan söyleyeyim o zaman.
Ha.
Sabah güneş doğarken çok güzel fotoğraf çıkıyor.
Evet.
Akşam da batarken çok güzel fotoğraf çıkıyor.
Evet.
O öğlen dik geldiği için güneş hep
Ters ışık olmuyor.
Ama bakın yani istiyor mesela sanatçı o anda
ters açı.
Ama öğlen denk geliyorsunuz.
güneşlenmek al.
Siz saatlerce bekleyemeyiz.
Şimdi hanımlar, onlar da biliyorlar, yıllardır bu işi yapıyorlar. Sonuçta sabahın körü ışık çok iyi. Evet, akşamleyin toparlamamız gerekiyor. İnsanlar birikti.
Bir güneş doğarken bir güneş batarken çok güzel fotoğraf çıkıyor.
Aynen öyle. Onun dışında kadın sanatçılarımıza söyleyin. Çimenlerimiz çok kötü. Çimenlerin üstünde sakın yakalanmayın. Çünkü çimen çok kötü fotoğraf yansıtıyor, gölge düşürüyor.
Renk şeyi, evet.
Deniz dalgası maşallah bayağı bir dalga yapıyor bakın.
İskeleden atlayın siz direkt.
Onun dışında ha, evet toparlıyoruz. Ben en büyük şey oldu burada.
Biz programı çıkardık.
Yoksa ekip arkadaşlarımız çok güzel konuşur, daha da sohbet eder.
Ay çok dertlilermiş meğerse ya.
Evet. Ama bunu bir ara size konuk oluruz. Biz öyle anlatırız, daha iyi olur.
Ama bir şey söyleyeceğim, sen de yapmasaydın bu daveti.
Estağfurullah.
Yani o magazin sitesi ne yapalım?
Ne yapalım magazinciler olarak gidelim mi Mesut Bey?
Konuşmuyor.
Adam konuşuyor, adamın şeyi yok, baksana sendikası yok
Konuşmayalım mı?
Evet.
burada. Bize dertli.
Biz Akif'e sahip çıkacağız. Hiç merak etmeyin.
Bir dokunduk bir aile çıktın resmen.
Çok teşekkür ederiz Tülin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, vallahi güzel oldu.
Yarın izleyecek miyiz?
Evet, bu pazar günü.
Star TV'de mi?
Evet, saat 11'de.
Söyleyelim, izleyelim.
Evet arkadaşlar.
Kamera görmüş masum köylü.
Zeki Müren de görecekti.
İlk defa bizim fotoğrafı çektim.
<laughs> Öyle oldu resmen ya. Gözümden yaş geldi. Var mı başka söylemek istediğim bir şey?
Diğerlerini söyleyemiyoruz artık. Söyleyebileceklerimiz bu kadar.
Bu arada bizim belgeselimiz de var. Oradan da ilham alabilirsiniz kendinize.
Ben şu an yeterince ilham aldım.
Magazincilerin hayatı diye.
Geceyi durdurduk. Hadi insanlar bekliyor.
Çok teşekkür ediyoruz.